613 Türk soydaşlarımızın Ermeniler tarafından katledilişinin 29. yıl dönümü hüzünle, rahmetle hepsini anıyoruz. Azerbaycan'ın oradaki soydaşlarımıza karşı kin dolu davranışlarını, tutumlarını yıllar boyunca yaşadık, biliyoruz. Bunu çok yakın tarihte yine Karabağ'da, yine işgal edilen Karabağ üzerinden yapılmak istenen bu kinin, bu nefretin, bu husumetin devam ettiğini üzülerek takip ettik. Bunların bitmesini tabii ki ümit ediyoruz. Biz Osmanlı Ocakları olarak Azerbaycan coğrafyasında ve diğer Türk devletlerinin coğrafyasındaki Türklere karşı yapılmış soykırımları hepsini kinle, nefretle, esefle kınıyoruz. Tabii ki burada yapılmak istenen şey Azerbaycan Türklerine karşı soykırımın yeniden alevlenmesini isteyen bir idarenin, bir yönetimin Ermeni güçler tarafından, hükümet tarafından yeniden yapılmak istenmesi. Bunun Karabağ tabii ki sıçraması, Karabağ'da yeniden işgal edilmesini esefle tabii ki kınıyoruz. Bu anlamda bu saldırıların, bu soykırımın artık dinlenmesi lazım. Bunun hesabının sorulması lazım. Bunun yeniden yapılmaması için de gerekli olan tedbirin alınması lazım.